Sevgilim, bir adım geride biriktirdiğim güzel bir şeylerim yok. Bir adım sonramsa muamma. İyisi mi sen beni bir daha hatırlama. Hiçbir şekilde gelmeyeyim tekrardan aklına. Unut doğduğum günü, umursama hiçbir bayramı, kandili. Dilersen hiç tanımadım say beni. İstersen öldü diye yaz aklının bir köşesine. Ama lütfen başka bir çift kolun şefkatinde beni düşünme. Kalp kalbe karşıdır bilirsin. Sen ne zaman beni düşünsen, ben uzaklarda bir yerlerde sana üşüyor olacağım. Umarım aynı şarkıları dinlerken senin gözlerin birine parlıyor, benim gözlerimse sana dolmuyordur. Buna çok üzülürüm. En iyisi sen artık açma birbirimize sarılırken dinlediğimiz şarkıları. O şarkılar eşliğinde birine aşık olma. Kimseye dokunma, öpme. Çünkü bir zamanlar aşkla dinlediğimiz şarkıları şimdi acıyla dinliyorum. Aynı şarkılarda sana ağlıyorum. Yani aynı şarkılarda bu şekilde buluşmayalım lütfen. Sevgilim, içini dökünce acılarından arınmıyor insan. Bu yüzden kimseye senden bahsetmiyorum. Bilirim ki her kabuk yalnızca kendi yarasını örtebilir. Kestiğim umutları, kapattığım defterleri kimselere anlatmıyorum. Halbuki bu yarayı sarmanı değil, yaralı yanımdan sarılmanı isterdim. Başka türlü iyileşmem ben. Başka türlüsü mümkün değil. Elimden geldiğince seni düşünmemeye çalışıyorum. Ne yazık ki bu yük benim omuzlarımdan çok daha büyük. Bir yerden alan başka bir yerden verir diye avunup sabret diyorum kendime. Sabret. Ama sabretmek için bile sabır gerekiyor. Ben o kadar güçlü değilim ki. Oysa insan sevdiğini koruyabilmek için güçlü olmalıydı. Sevdiğinin yokluğuna alışabilmek için değil.
Sevgilim, gözlerin hangi şehrin sabahına açılırsa açılsın, her sabah aynı kişiye uyanabilmektir aşk. Ben her sabah solumdaki o ağrıyla sadece sana uyanıyorum. Bu daha ne kadar sürecek hiçbir fikrim yok. Ama bir süre sonra sıradan bir pazar sabahına aklımda başka bir telaşla uyanacağıma inanıyorum. Sen de inan buna. Bir gün, bir zamanlar iliklerine kadar seni seven bir adamın hatıralarında bile yer tutmayacağına inan, seninle mutsuz yaşamaya bile razı olan birinin sensiz çok daha mutlu yaşlanacağına inan.
Ve bir gün olur da denk olursa acılarımız, yani en az benim kadar yaralanırsa gururun, incinirse duyguların, beni hatırla. İşte o zaman gerçek sevginin birinin varlığıyla mutlu olmak değil, birinin yokluğuyla mutsuz yaşamaya çalışmak olduğunu anlarsın. Ben sana hak ettiğinden fazlasını verdim. Biliyorsun. Üstü kalsın. Üstü kalsın.